T R T Türk ekranlarından merhabalar sayın seyirciler. Manşetten programıyla karşınızdayız. Sayın seyirciler, programa dair soru ve görüşlerinizi Manşet'in Twitter hesabına bekliyorum. Evet, konuğum Profesör Doktor Nurşin Ateşoğlu Güney. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Evet, bugün şöyle başlayalım programa. Amerika Birleşik Devletleri'nde Ermeni meselesi ve tasarısı gündemde. Bilindiği üzere her yıl Nisan ayında bu konu gündeme getiriliyor ve gelecek sene bu meselenin yüzüncü yıl dönümü. Dolayısıyla Ermeniler gelecek seneye kadar bir kazanım elde etmeye çalışıyorlar. Bunun için A B D'de lobi faaliyetlerini sürdürüyorlar. Ve geçtiğimiz günlerde A B D Senatosu'nda Ermeni tasarısı komiteden geçti. Bugün Hürriyet gazetesi bu konuyu manşete taşımış ve Başbakan Yardımcısı Ali Babacan şöyle bir yorum yapıyor. Bu konunun A B D'de bir iç politika malzemesi haline getirildiğini söylüyor. Siz katılıyor musunuz bu yoruma?
Evet, yani şöyle belirli lobilerin, yani ki bu belliliden kastımız Ermeni lobisinin Amerika'da bunu siyasallaştırması söz konusu. Ee, sizin de bahsettiğiniz gibi uzun bir zamandır e, Nisan ayına gelince bu konu yeniden e, ısıtılıyor ve e, uluslararası gündemi, yani özelde Türk-Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri gündemini e, zorlayacak bir hal alıyor. Hatta e, bunu Cemil Çiçek e, bir e, bu bağlamda ikili ilişkiler açısından bir yük olduğunu söylemişti ki çok doğru. Çünkü şu anda da e, küresel anlamda ve bölgesel anlamda e, dünyanın e, pek çok e, güvenlik meselelerinin kilitlendiği bir e, noktada hani Türk-Amerikan ilişkilerinin e, gene bu sene bu konu üzerinden bir anlamda e, ağırlaşması e, çok hoş bir şey değil. Çünkü bu sadece e, Türkiye'nin e, bu meseledeki ilkesel e, duruşu belli. Onun ötesinde bölgedeki e, bu Kafkasya'daki barış ve güvenlik açısından e, bir takım e, gelişmeler e, sağlanacaksa bunun yöntemi bu değil. E, gayet e, siyasileştirilmiş e, bir girişim olarak nitelemek lazım. Ama e, bugüne kadar e, tek e, iyi olan şey hani e, her zaman bu e, senatoya geliyor ve e, bağlayıcı bir yönü olmayan bu işte dış komiteden e, çıkan karar şeklinde e, e, netice buluyor. Ve bundan önceki Amerika Birleşik Devletleri başkanları tarafından onların ağırlığını konuya e, koyması üzerine bir şekilde bu e, atlatılmış oluyor. Ama tabii e, sorunun e, çözüm biçimi bu değil ve yıllardır bu süre geliyor.
Bu noktada ben şunu sorayım.
Evet.
Türkiye'nin bir çağrısı vardı.
Evet, iki bin beşte.
Akademik e, zeminde oturup konuşalım dedi Türkiye. Bu çağrıya neden cevap verilmedi?
Doğru.
Neden e, bir noktada buluşulamadı?
Ya bu yönde iki bin beş senesinde ortak bir tarih komisyonu e, kurulması fikrini Türkiye öne koymuştu ki bu çok mantıklı. Çünkü bahsettiğimiz konu hani bu söz konusu iddialar e, Ermeni e, yani bunu bunun bunun e, bunlar tarihe mal olmuş olaylar.
Ne kadar gerçek bu iddialar?
Dolayısıyla taraflar arasında kurulacak bir ortak komisyon ve tarihçilerin Bunun irdelemesi e, önünde.
Objektif bir şekilde.
Tabii ama bir şekilde olay e, siyasallaştırıldığı için, yani biliyorsunuz diğer parlamentoların da gündemine getirildi, geçenleri var. Ama bu sadece e, Türkiye'nin üzerinde uluslararası bağlamda bir baskı yapmak aracıyla da e, e, gündeme getiriliyor.
Hatta
Ama ikili ilişkileri aslında özde mesela Yunanistan parlamentosundan geçti ama şu anda son son Türkiye ile Yunanistan'ın ilişkilerine bakarsanız hani çok büyük bir etkisi yok.
hı hı.
Ha, tam tersine geçmiş e, dönemlere kıyasla Türkiye ile Yunanistan arasındaki ilişkilerin çok daha iyi bir noktada oluyoruz.
Evet.
Hani bir tek özellikle bu ülke diye söylemiyorum, bir örnek olarak söylüyorum. Dolayısıyla artı e, bu konuda Türkiye'nin olumlu barışa yönelik ileriye deki bu Kafkaslar bağlamındaki hem Azerbaycan hem Ermenistan hem Türkiye'yi de içine alan daha büyük ölçekli bir bölgesel barış e, aracısı, aracılığı bakımından bir girişimi destekler mahiyette olması da söz konusu. Tam tersine e, bunu baltalayacak bir girişim.
Hı hı.
Çünkü görüşmeler e, yoluyla adil bir biçimde e, bunun ele alınması lazım.
Evet.
Ama bu olay siyasallaştıkça e, tam tersine e, bu olayın taraf e, tarafı olan e, ülkelerde tabii bu barış girişiminin yönünde hareket etmeyen unsurların da elini güçlendirmiş oluyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla her bakımdan e, e, iyi bir şey değil.
Hı hı.
Yani
Evet, söylediğiniz gibi ilişkileri olumlu yansımıyor ve Senato'dan bir üye de şu soruyu sordu tartışmalar esnasında tasarı konuşulurken: Türkiye iç mesele, Türkiye'nin iç meselelere yöneldiği bir zaman diliminde böyle bir şeyi konuşmak ne kadar doğru e, gibisinden de bir soru sormuştu ve bu çok dikkat çekti.
tabii, tabii. Hı hı. Evet, yani aynı zamanda bir e, büyükelçi değişimi de söz konusuydu o dönemde.
Hı hı.
Hani bütün bu açıklardan faydalanmak gibi bir e, kurnazlık e, söz konusu olabilir ama hani Türkiye'nin e, bu kadar da boşta bir ülke olmadığını göz önünde bulundurmak lazım.
Evet.
Zaten biliyorsunuz akabinde büyükelçimiz de, yeni büyükelçimiz de Amerika Birleşik Devletleri atandı.
Hı hı.
Artı tabii ki biz e, içeride kendi seçim mevzumuzla e, e, meşguldük ama tabii söz konusu olan Dışişleri Bakanlığı olduğu sürece yani belirli konuların ciddiyeti ve e, bunun uzmanları ve e, ta, e, bunu takipçilerinin e, yerinde ve e, üstünde e, durdukları ve il, bu ilkelerin, Türkiye'nin bu konudaki ilkeli duruşu ve neleri savunduğu herkesce malum.
Evet. Hı hı.
Yani hani o kadar basit bir şey değil diye düşünüyorum.
Öyle ve önümüzdeki günlerde daha çok konuşacak gibiyiz bu konuları.
Evet, evet ama işte e, mühim olan dediğim gibi e, Türkiye'nin işte o iki bin beş senesinde getirdiği bu Ortak Tarih Komisyonu fikrinin bir şekilde e, kamuoyuna daha çok paylaşılması, yani uluslararası kamuoyundan e, bahsediyorum burada ve bu yönde hani e, barış yönünde adım atmak Aslında hem Türkiye'ye hem bölgeye, Kafkasya bölgesine çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum.
Ee, evet. Hı hı. Evet.
Hani bu sorunu siyasallaştırıp çözümsüzlüğe itmek ve Türkiye'yi sadece baskı altında tutmak yönüyle yapılan bu girişimlerin çok bir sonucu yok aslında.
Hı hı.
Yani parlamentolardan karar çıkıyor ama bir somut bir uzlaşı ve çözüm yönünde bir neticeye varılmıyor.
Evet.
Bunu da anlatmak lazım diye düşünüyorum.
Anlıyorum. Yani Türkiye'nin bir duruşu var, bir çözüm önerisi getiriyor.
Tabii, tabii, tabii ve tartışabilirim diyor ve adil e,
Ancak imaj dünyasında yaşıyoruz. Dolayısıyla bu fikrin de biraz prezentasyonu yapılması gerekiyor.
tabii, tabii, tabii.
Ee, anlıyorum, e, söylediklerinizden bunu çıkarıyorum ben. Şimdi e, dünyada e, manevi bir rüzgar da esiyor. Bir taraftan Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri sürüyor.
Evet.
Diğer taraftan Paskalya Bayramı. Ve özellikle Mardin'de eş zamanlı yaşandı e, bu iki olay ve etkinlikler. E, ve ayrıca Papa'dan da Ukrayna ve Suriye üzerinden bir mesaj geldi. O mesaja döneceğiz ancak e, acı bir haberle devam edelim. Suriye'ye gidelim. Yine Suriye'de muhaliflere yönelik bir saldırı düzenlendi ve doksan üç kişi öldü. on üçü çocuk, dördü kadın. E, varil bombası kullanıldı. Ee, Suriye ve Ukrayna'nın, yani Ukrayna üzerinden e, süren bir e, şiddet var ve bunun durdurulması adına Papa bir çağrı yaptı. Ben şunu sormak istiyorum. Papa'nın çağrısı e, Batı dünyası üzerinde, işte kurum ve kuruluşlar üzerinden, siyasi aktörler üzerinden bir manevi baskı oluşturur mu? E, aslında bunu, e, bunun yanında şunu da sormaya çalışıyorum. E, Avrupa ya da A B D Suriye üzerinden neleri yapmadı?
Evet, şöyle şimdi e, manevi dünyanın ve maddi dünyanın önde gelen liderlerinden bahsediyoruz. Siz şimdi bugün e, Papa'dan bahsettiniz. Tabii hani Hristiyanlık dünyasının e, manevi e, lideri olarak bu yönde insanlık adına e, çatışmanın önlenmesi konusunda bu tür mesajlar vermesi çok olumlu tabii. E, zaman zaman bizim dünyamızdan da bu yönde güzel mesajlar geliyor ama bunların maalesef savaş alanında bir, e, ikincisi de işte Avrupa Atlantik dünyasında ya da diğer tarafta Rusya ve Çin olmak üzere hani bu çatışmanın küresel ve bölgesel e, tarafları üstünde şu ana kadar bir etkisi olmuş değil. E, keza biliyorsunuz hani maddi dünyadan bakarsak gene bu yönde çok açıklamalar oldu. Hani herkesi buluşturan bir lider olarak Birleşmiş Milletler Güvenlik e, e, Birleşmiş Milletler'in e, güven, e, Genel Sekreterinin de bu yönde çokça e, çağrılar oldu. Keza İbrahim'in bu yönde çokça çağrıları oldu. Yani e, taraflar e, olayın, çatışmanın bu noktaya gelmesinde kilit noktada olan taraflar üzerinde bir e, tarafların bir bu yönde e, siyasi değişikliğe gitmek yönünde bir iradesi olmadığı sürece aslında bir şey olmuyor.
Hı hı.
Yani olacağı da yok.
Anlıyorum.
E, biliyorsunuz önce Güvenlik Konseyi'nde kilitlendi olay.
Hı hı.
E, daha sonradan e, hem büyük güçlerin e, Suriye'nin geleceğine yönelik tasarrufları konusunda e, kilitlendi. Ayrıyeten bölgesel e, bazda bakarsak bölgedeki rekabet içinde olan ülkelerin gene Suriye üzerinden ve bölgeye yönelik.
Evet.
Bunların bir takım çıkarları, jeostratejik çıkarları yüzünden gene olay kilitlendi.
Hı hı.
Maalesef şu anda bunun bütün sorumluluğunu sizin de belirttiğiniz gibi Suriye'de halk ödüyor ve bu varil bombasıyla ödüyor.
Halk ödüyor.
İşte bundan önce kimyasal silahlarla ödedi.
Hı hı.
E, bu süreç devam ettiği sürece, yani bu Ukrayna krizi de çok iyi olmadı tabii, Suriye konusunun e, gündemden düşmesine neden oldu.
Evet.
Bu böyle bir yıpratma savaşı boyutuna girdi aslında.
Bugün güzel bir haber geldi ee, Suriye'den.
Hı hı.
Ee, Su, Suriye'de Esed rejimi tarafından tutsak dört Fransız gazeteci serbest bırakıldı ve Türkiye'nin girişimleriyle gerçekleşti bu.
Ha, evet, o iyi bir vadis.
Vatan Gazetesi "Teşekkürler Türkiye" başlığını atmış.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı Hollande, "Fransa için büyük sevinç günü" demiş. Türk yetkililere teşekkür ediyorum diye de eklemiş. Şimdi e, Türkiye Suriye konusunda gerekli girişimlerde bulunuyor, işte sığınmacılara sahip çıkıyor, binlerce sığınmacı için en güzel imkanları hazırlamaya çalışıyor aslında.
Hı hı. Elinden geldiğince.
Evet, onlar adına elinden geldiğince. E, gerçi bu işte tır manipülasyonlarıyla, operasyonlarıyla falan biraz gölgelenmeye çalışıldı. Ancak e, Batı'dan nasıl görünüyor Türkiye'nin bu bakış açısı, bu insani yardım faaliyetleri?
Bence bu özellikle altını çizdiğiniz insani yardım boyutunda aslında sadece Batı'dan değil, Birleşmiş Milletler'in belirli kurumlarınca da çok takdir gördüğünü biliyoruz. Özellikle de bu sığınmacılar konusundaki Türkiye'nin üstlendiği ve hatta komşuları, yani Suriye'nin komşularıyla kıyaslandığında bayağı bir yükü aldığını ve bunu da çoğunlukla da kendi imkanlarıyla yaptığını da altını çizmek lazım. Yani o gelen yardımların e, sınırlı mahiyette olduğunu. E, Türkiye'nin bu yönde politikası açık. Yani bu e, sadece Suriye krizinde yaşanan bir olay değil. Biliyorsunuz Türkiye'nin bu sığınmacılar konusunda mevzu bahis olan insani konular olduğunda her zaman e, e, bir devlet e, politikası var.
Evet.
O da e, kapılarını açık tuttu. E, kimi zaman Irak, e, geçmişte doksanlarda Irak konusunda bu yaşanmıştı. Kimi zaman Balkanlarda bu konuda e, bir takım deneyimler yaşanmıştı. E, bu anlamda e, e, Batı'nın da göz ardı etmesi mümkün değil diye düşünüyorum.
Evet efendim. Şimdi bir güzel haber daha var e, kimlik politikaları açısından.
Hı hı.
E, Türkiye'nin Kürtçe eğitim veren e, ilk üniversitesi açılıyor Diyarbakır'da. Bir akademisyen olarak buna nasıl bakarsınız bilmiyorum.
Onu bilmiyorum.
Diyarbakır'da e, açılacak ve ismi Amed olacakmış. Kürt halkı için bunun anlamı nedir ve çözüm sürecine katkısı sizce ne olur?
Hı hı. E tabii yani şöyle e, şimdi e, kendi lisanında e, konuşabildiği, e, eğitim alabildiği bir mekanda olmak e, en en önemlisi e, bu insanlara güven verecektir diye düşünüyorum. Hani e, insanın kendi dilinde e, konuşabilmesi, ifade etmesi bir önemli özellikse, bir de bunun ötesinde bunu akademik anlamda e, bir şekilde gerçeğe döküyorsanız e, çok güzel bir şey diye düşünüyorum.
Hı hı.
Peki, biraz da MİT'e geçelim. Şimdi çözüm süreci ve Kürtler denince MİT kilit bir rol oynadı çözüm süreci adına ve MİT yasası gündemdeydi, çok konuşuldu.
Hı hı. Hı hı.
Ben şu bağlamda soracağım sizin alanına, alanınıza dair.
Aha. Evet.
Yurt dışındaki istihbarat teşkilatlarına baktığımız zaman hepsinin yapısı farklı olabilir, yetkileri farklı olabilir.
Hı hı.
Ancak büyük resme baktığımız zaman MİT'in şu andaki geldiği pozisyonla karşılaştırdığımızda nasıl bir resim çıkıyor?
Ben onu şuna bağlıyorum. Tabii yani e, MİT'in nasıl çalıştığını, inceliklerini bir e, akademisyen olarak ve e, bir vatandaş olarak o derinliklere e, vakıf olmamız mümkün değil. Ama şunu anlıyorum. E, uluslararası bağlamda, yani günümüzdeki güvenlik sorunları bağlamında olayı irdelemeye çalışıyorum.
Hı hı.
O da e, şimdi e, bu doksanlardan sonra, özellikle Soğuk Savaş sonrası bu son dönemdeki bu tehditlerin mahiyetinin değişmesi, bunların takip edilmesi, bu yönde e, çok e, daha derin analizler yapmanız gerekiyor, bilgilere erişmeniz gerekiyor. Bu bağlamda bir yeniden yapılanma diye yorumlamak lazım diye düşünüyorum. Yani böyle bir gereklilik çıktı sanırsam ve bunun e, gereği üzerine e, bir takım e, yenilenme e, ve belki de bir anlamda reformist çalışmalar diyebiliriz.
Hı hı.
Yani günün güvenlik tehditleriyle ve riskleriyle karşılamaya e, yönelik e, bir yapılanma diye düşünüyorum.
Hı hı.
Öyle okuyabiliyorum dışarıdan.
Hı hı. E, MİT çözüm süreci, Suriye olayları işte ya da Irak petrolleri, aslında bunların hepsi birbirleriyle bağlantılı konular.
Hı hı.
Biraz daha kuzeye gidersek Kırım.
Ve Evet ve hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Yani günümüz e, e, eskisi gibi değil.
Evet.
Yani olaylar o kadar hızlı tezahür ediyor ki siz olaylara anında cevap vermeniz gerekiyor.
Hı hı.
Bunun illa güvenlik sorunu bile olması gerekmiyor. Belirli konularda karar alabilmeniz bazen sizi iktisadi konularda bile öne çıkarabiliyor.
Evet.
Yani bazılarından daha önce haberdar olmak ve ona yönelik politikalarınızı ve stratejilerinizi geliştirmeniz gerekiyor.
Evet.
Bunu bu şekilde yorumlamak lazım. Sorunuz Kırım'la Ukrayna mıydı?
Sorum, sorum şu, evet, Kırım, Kırım'la aslında Kırım merkezli fakat daha geniş bir resim ortaya koymaya çalışalım sizinle.
Hı hı.
Kırım üzerinden farklı bir düzenin kurulduğunun sinyallerinin verildiği söyleniyor akademisyenler tarafından.
Hı hı. Evet.
Bir tarafta A B D, A B, diğer tarafta Rusya. Bu denklemde nasıl bir rol üstlenecek Türkiye ya da Kırım üzerinden siz ne okuyorsunuz? A B D adım adım geriye mi gidiyor? İşte Afganistan'ı, Irak'ı görüyoruz.
Hı hı.
Diğer tarafta işte Rusya'nın yükselişi mi görülüyor adım adım? Kırım üzerinden ne söyleyeceksiniz? Ve Kırım'da yaşananlar da aslında mesela Akif Emre yazmış, ikinci bir Endülüs yaşandı diye.
Hı hı. Hı hı.
on dokuzuncu yüzyıla gitmiş, çok ilginç ve on dokuzuncu yüzyılda özellikle iki yüz bin e, iki yüz bin Müslüman, sonrasında da bir otuz yıl sonra da iki yüz otuz bin Müslüman vatanlarından edildi diyor ve o döneme dikkat çekiyor.
Hı hı.
Ee, ne diyorsunuz? Nasıl yorumlar yapıyorsunuz?
Ben olaya daha farklı bakabiliyorum herhalde. Şöyle, şimdi e, bu aslında Rusya'nın uzun bir süredir ben de varım politikası ile ilgili. Bunun İngilizcesi assertive policy diye de bunu uluslararası ilişkilerde teorik olarak açıklıyorlar. O da iki bin sekiz, iki binlerin ortasından itibaren e, Rusya'nın o e, Rusya Federasyonu Sovyetler döneminden sonra çözülmeden sonraki on yılı atlattıktan sonra artık uluslararası ilişkilerde kendisine rağmen hiçbir kararın altına alınmayacağını sık sık dillendirmeye başladığı bir dönemin sonucuna geldik aslında. E, bunun ilk sinyalini iki bin sekizdeki Gürcistan müdahalesiyle hepimiz müşahede ettik. O da şu, e, Rus askeri doktrinlerine bakarsak doksan üçten iki bin ona kadar orada iki tane şeyin altı çiziliyor. Bir tanesi NATO'nun genişlemesinden duydukları rahatsızlık, bir diğeri de eski Sovyet coğrafyasındaki Rusça konuşan e, Ruslar, e, Rus vatandaşları. Zaten e, hatırlarsanız bu Kırım meselesine giden noktada e, Putin'in sıkça bu e, Rus vatandaşlarının güvenliğinin altını çizmesi söz konusuydu ama onların öyle güvenliğiyle ilgili bir sorun olmamasına rağmen.
Evet, evet.
Ama e, e, önemli olan belli bir süre bu işte e, hem Baltıkların hem Orta ve Merkezi Avrupa'nın NATO'ya giriş e, sürecinde Rusya Federasyonu çok fazla itiraz edemediğini ama bundan da memnun olmadığını e, Avrupa Atlantik dünyası da biliyordu. E, bu limitlerini e, aslında biz e, gördük. O da e, Rusya'nın kendi sınırlarının hemen kapısının önündeki alanlardaki hassasiyetlerini e, bir şekilde iki bin sekizde belirtmesi üzerine NATO'nun aslında bu Ukrayna ve Gürcistan'a üyelik e, sürecini geri çekmesi söz konusuydu.
Hı hı.
Ve bunu telafi etmek için Avrupa Birliği'nin de e, yeni bu partner, altı partner ülkeyle ilgili bir e, e, formül ortaya sundu. Ve biliyorsunuz Ukrayna krizine e, kadar geldiğimizde e, esas bunun sebebi e, bu e, Avrupa Birliği'nin Ukrayna ile bir e, işbirliği anlaşması konusunda e, bir sürtüşme yaşaması ve devreye Rusya'nın girmesiydi. Yani olaylar bu şekilde cereyan etti.
Hı hı.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Batı dünyası aslında Ukrayna konusunda E, sokakların beklentilerini çok çıta yükseltti ama bunun arkasında durmadı.
Evet.
E, şimdi bu bir gerçek.
Hı hı.
İkincisi Rusya'nın da e, mevzu bahis olan sınırlarının hemen kapısının önündeki konular olduğunda her şeye rağmen harekete geçeceğini biz Kırım meselesiyle görüyoruz.
Büyük resme baktığımızda bu neyi gösteriyor?
E, bu şunu gösteriyor. Avrupa e, güvenlik sistemi doksan birlerde kurulan yeni baştan e, dizayn ediliyor. E, bu da Rusya'nın kırmızı çizgilerini öne alan bir şekilde. Çünkü e, hem Avrupa Birliği Rusya Federasyonu hem e, Amerika Birleşik Devletleri Rusya arasındaki bu bağımlılık ve kompleks e, bağımlılık nedeniyle taraflar aslında E, belirli bir tırmandırmanın, olayları tırmandırmanın ötesine gitmeyeceklerini biliyorlar.
Hı hı.
Yani şu anda gördüğümüz e, belki şu anda Kırım e, bir şekilde ilhak edildi ama e, bunun karşılığında Batı'nın askeri olarak bir harekete geçmeyeceğini, yani belirli yaptırımların ötesinde bir harekete geçmeyeceğini Rusya bunun farkındaydı. Herkes hani Rusya'nın bu hukuk dışı uluslararası ilişkiler bağlamındaki hareketine odaklanıyor ama şimdi bunların gerisindeki nedenlerin de tek sebebinin onun olmadığını bilmemiz gerekiyor.
Evet. Çok parametreli konular. Bir dakikamız.
Evet ama evet.
Ancak şunu da sormak istiyorum.
Aha.
Bir, bir izleyici sorusu. Türkiye güçlendikçe sınır ülkelerdeki sorunlar azalmıyor, çoğalıyor. Bu bir küresel oyun mu diye sormuş. Bir dakika. <laughs>
Evet, onun e, bence Türkiye ile ilgisi yok. Yani ben dediğim gibi e, jeopolitik anlamda bir takım dönüşümler var ve bunun yansımalarını Türkiye'de yaşıyor tabii doğal olarak.
Evet, önemli olan bizim nasıl reflekslerle cevap verdiğimiz, değil mi?
Bizim nasıl mesela Rusya, bu Rusya'daki Kırım meselesine çok e, tutarlı bir politika izlediğini düşünüyorum e, Türkiye'nin. E, hem, hem Hem soğukkanlı, en başta toprak bütünlüğünden yana e, tavrını koydu ama Rusya ile ilişkileri e, son yıllarda çok sıkı, artı Batı blokunun bir e, tarafı.
Çok soğukkanlı.
E, Montreux Anlaşması gibi kilit bir e, mevzunun e, elleri içinde tutan bir ülke.
Evet.
Dolayısıyla bu dengeli ve tutarlı, hatta biraz da mesafeli e, e, dış politikayı ben e, anlamlı buluyorum. E, yeter ki sorun daha fazla tırmanmasın ama bunu çok fazla tırmanacağını, bir sıcak savaşa dönüşeceğini hiç e, kimse beklemiyor.
Hı hı.
Hatta biz şu anda soğuk savaşta bile değiliz. Soğuk savaş öncesindeki soğuk havayı yaşıyoruz.
Peki efendim. Yıldız Teknik Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Nurşin Ateşoğlu Güney. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın seyirciler, bugün dış politika konuştuk. Büyük resmi okumaya çalıştık. Yarın yeni gündem maddeleriyle yeniden sizlerle buluşmak üzere. Hoşçakalın.